Hadis öğreniyorum. Bir elinde defter, diğer elinde kalem, babasına seslenmiş, koşarak yanına gelmiş. Ali, "Babacığım, nasılsın, müsait misin?" diye sormuş. Yakup Baba, "Müsaitim kuzucuğum, buyur, seni bu kadar telaşlandıran şey nedir? Söyle bakalım, merak ettim," demiş. Ali, nefes nefese cevap vermiş. Defterini babasına uzatmış, emin olamadığı bir soruyu göstermiş. Ali, "Bu soru beni çok meşgul etti. Cevabından emin olamadım. Bir de babama sorayım dedim," demiş. Yakup Baba şöyle bir soruya bakmış, hemencecik cevaplamış. "Doğru yanıt bu," demiş. "Ama sen bilirsin," diyerek eklemiş. Hasan dede araya girmiş. "Oğlum, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kendisine danışılan kişi kendisine güvenilen insandır buyurmuş. Yakup Baba, "Haklısın, doğru söylüyorsun babacığım. Ali doğru olanı yapıyor," demiş. Evet çocuklar, bir hadisin daha sonuna geldik. Neymiş şöyle bir hatırlayalım isterseniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kendisine danışılan kişi kendisine güvenilen insandır buyurmuş. Unutmamak dileğiyle bir dahaki hadiste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili çocuklar, Siyer Bahçesi YouTube kanalımıza abone olmayı, izlediğiniz videoları beğenmeyi unutmayın.